Bir restoran çalışanı bana dedi ki şimdi Ramazan ayına geliyoruz. Lokantaları kapattılar. Yetmedi. Bizim kısa çalışma ödeneğimizi de kaldırdılar. Şimdi diyorlar ki size 1500 lira para vereceğiz. Ramazan ayı boyunca biz 1500 lirayla ne yapacağız? Gerçekten yeni evlendim. Kaç zamandır bu pandemiyle boğuşuyorum. Kredi kartım doldu. Ben bunun altından nasıl kalkacağım? Çeşitli yerlerde yine durduk. İnsanlar herkes kurtarın bizi diye bağırıyor. Ülke çok kötü yönetiliyor. Yıllardan beri aslında çok kötü yönetiliyor ama şimdi gerçekten bu kötü yönetimin bedelini çok ağır ödemeye başladı. Bir tarafta yanlış ekonomi politikaları var. Çalışanı, üreteni, çiftçiyi, esnafı eziyor, rantiyeyi abad ediyor. Ülke borçla büyüdü yıllardır. Öbür tarafta devlet krizi var. Bu tek adam parti devleti rejimine geçişin düğmesine basıldığından bu yana Türkiye her gün biraz daha geriye gidiyor.
Söz tutmadılar.
Ne kadar kurum varsa yıprandı.
Söz tutmadılar sayın vekilim. Vermeyin dedik şu başkanlık sisteminde o kadar ağzımıza yer yaş kalmadı. Gene millet götürdü verdi.
Millet
Ceremesini çekiyor.